Süper Lig'in 10. haftasındaki Beşiktaş Galatasaray derbisi için nefesler tutuldu. Bakalım vatandaşın maç hakkındaki fikirleri neler?
İlk yarı KG olur. <laughs> İlk yarı karşılıklı gol olur.
Kupon yaptı da ondan
Kupon yaptım ben.
Türkçe meal.
<laughs> Karşılıklı gol olur ilk yarı.
Kim atar golü?
Osimhen bir tane atar, Immobile penaltıdan atar.
2-1 Beşiktaş alır ya. 2-1 direkt.
Hayır oğlum.
Ne hayır oğlum?
Alamaz ya.
Ben Fenerliyim. Ben Beşiktaş tutuyorum. Immobile atar.
3-1 Galatasaray alır.
Kim atar golü?
Osimhen, Icardi, Mertens.
Vallahi onu bilemiyorum ama 2-1 Beşiktaş alır.
Tam adamını buldunuz. Tabii ki Galatasaray kazanır.
Kaç kaç biter sizce?
Şöyle bir 5-0'ın bir acısı var bizde. Türkiye Kupası'nda bildiğiniz gibi. Şu anki çalışmalar zaten o yöne doğru gidiyor. Tahmini benim hani 3-1 veya 4-0 gibi bir galibiyetle Galatasaray alır diye düşünüyorum. Aynen.
3-1 Galatasaray tabii.
Kızım ben Fenerliyim. Ama Galatasaray alır diyorum.
Alır. Kaç kaç alır?
1-0 alır.
Galatasaray.
Kaç kaç alır?
3-0.
Teşekkür ederim.
Beşiktaş beraber olacak tabii ki.
Beraber mi olacak?
Yani beraber olacak. Ama gönlümüz tabii ki Kartal'dan yana, biz Fenerliyiz. Yenilmeleri lazım. Yok, yani puan farkı var, kapatmamız lazım.
Teşekkür ediyorum.
Hayırlısı inşallah gönlümüze göre olur.
1-1'de bitebilir. 2-1'de bitebilir. Galatasaray alabilir. 2-1'de alabilir. 1-1'de bitebilir. İkisine de başarılar dilerim diyeceğim. Ben kendim Galatasaraylıyım ama ikisine de başarılar dilerim ben.
Ha, Galatasaray alır diye düşünüyorum.
Kaç kaç alır?
2-1 alabilir gibi.
Golü kim atar?
Icardi atar. Büyük bir ihtimalle o atar. Yani şeyde Osmay o da atabilir. O da. Öyle olur yani. Olmasını talep ediyoruz. Öyle olursa ligin şeyi de biter artık. Yani o kadar heyecan da kalmaz. Galatasaray 5 yıldızlı olur artık. Onu istiyoruz. Öyle diliyoruz.
2-0 Galatasaray.
2-1 Galatasaray.
Galatasaray alır.
Kaç kaç?
2-0.
Sizin bir tahmininiz var mı Galatasaray Beşiktaş derbisi?
Galatasaray Beşiktaş derbisi, evet Galatasaray biraz favori gözüküyor. Kendi sahasındaki avantajı iyi kullanacağını zannediyorum. İnşallah iyi oynayan kazansın diyelim. Ben Antalyaspor'um tabii ki. Türk futbolu adına önemli bir maç bizim için de.
İnşallah Beşiktaş.
Kaç kaç biter sizce?
2-1 Beşiktaş kazanır diyorum.
İki tane Immobile, bir tane Rafa Silva, bir de Uduokhai.
2-1 Beşiktaş.
Golü kim atar sizce?
Immobile, ikisini de.
Teşekkür ederim.
Beşiktaş Galatasaray mı? 2-1 alır Beşiktaş.
Galatasaray muhtemelen.
Kaç kaç biter maç?
2-1 diyelim.
Galatasaray.
Kaç kaç biter?
Onu bilemem. Galatasaray kazansın.
Kaç kaç biter maç?
Ha? Vallahi Galatasaray bir tane yesin, Beşiktaş 5 tane yesin.
Ha, Galatasaray Beşiktaş derbisi mi? Galatasaray Beşiktaş kazanır.
Kaç kaç biter?
2-0.
Vallahi hiç alakam yok ama <laughs> Galatasaray kazanır gibi. Yani 3-2.
Galatasaray.
Kaç kaç biter?
Yani bence 3-1.
Beşiktaş'ın kazanmasını isterim. 2-0 diye düşünüyorum.
Golü kim atar sizce?
Rafa Silva oradaydı değil mi? <laughs> Yanlış hatırlamıyorum. Rafa Silva. Onun dışında Immobile. Yani ikisi atabilir diye düşünüyorum.
Kaç kaç biter? Icardi atar, Osimhen atar. Bir tane Batshuayi atsın, 3-0 alır Galatasaray. Rica ederim.
Ben de Galatasaraylıyım. Galatasaray kazansın istiyorum tabii gönlümden ama sonuçta derbilerde favori yok. Belli olmaz. Galatasaray 2-1 kazanır diyor.
Beşiktaşlı olarak 5-3 biter diyorum.
Nada lo que están diciendo porque hablo español.
Okay.
Saludos desde Colombia, mi gente. Goodbye.
Kazanır.
Galatasaray.
Beşiktaş. 3-0. 2-1 Beşiktaş. Beni bu.